Allah Azze ve Celle bizi ziyan edenlerden eylemesin. İrademizi Cenab-ı Hakk'a arz edip onun bizi bu hususta irademizi kullanabilecek, kullanmamızı hatta sağlamasını, bizi zoraki yola koşmasını yapmayacağını bile bile. Ama dua ediyoruz çünkü dua da bir istektir, dua da bir taleptir, dua da bir ameldir. O yüzden zaten iş dua ile başlar. Yani öyle miskin miskin geceyi gündüze, gündüzü geceye bağlayan kimse, namaz kılmak, oruç tutmak, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, sevmek ve sayabilmek hususunda içinde beliren pırıltıya ilk adımı eklemek isteyen kimse buna dua ile başlayabilir. Dua ilk adım olduğu kadar son adım gibidir. İşin başı da duadır, sonu da duadır. Dolayısıyla istemekle başlar her şey. Ya Rabbi çok harekete geçemeyecek gibi gözüküyorum ama en azından şu anda şu adımı atıyorum, istiyorum. Harekete geçmemi sağla derse bu mikron mertebesinde gibi gözüken girişim bile Allah Azze ve Celle katında muazzam büyüklüktedir. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna benzer bir hadiste dedi ki siz Allah Azze ve Celle'ye doğru bir şibr atarsanız, yani bir karış, Cenab-ı Hak size zira ile gelir, yani arşın ile. Siz zira ile Cenab-ı Hakk'a adım atarsanız Cenab-ı Hak size adımla gelir. Siz yürüyerek Cenab-ı Hakk'a doğru adım atarsanız Cenab-ı Hak size koşarak gelir. Dolayısıyla bu süreçte o mini minnacık gözüken içinden geçirip Ya Rabbi ben de yapmak istiyorum. Çevremin olanca farklılığına rağmen alışkanlıklarımın olanca beni bağlamış olmasına bir alışkanlık olarak ne denirdi ona, tiryakilik yapmış. Yani kötüye bağımlılık böyle bir şey. Bu bağımlılıklarım kolay kırılacak gibi gözükmüyor ama senden ümit kesmek istemiyorum. Dolayısıyla bir başlangıç olarak dua ediyorum şimdilik diyen kimse bunu içtenlikle yaptığı zaman çok geçmeden kendisini adım atmaya, harekete geçmeye daha müsait bulabilecektir. Allah Azze ve Celle onun duasının üzerine amelini kor, amelinin üzerine yürümesini, yürümesinin üzerine koşmasını kor. Öyle bir süreci ona kolaylaştırır ki dün yapamayacağı, önünde dağlar kadar büyük zorluklar gibi gözüken şeyler kolaylaşmış, hatta zevkli hale gelebilmiş olabilir. وَلَكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانِ.
Allah size imanı sevimli kıldı. Halbuki dün sevimsiz görünüyordu. Cenab-ı Hak sevimli kıldı. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ ve kalplerinizde onu süsledi, bezedi. Öyle tatlı, öyle şirin gözüküyor ki dün işte Müslümanların yaptığı tatsız, tutsuz, zevksiz işler diye uzaktan uzağa, renksiz gözüken, keyifsiz gözüken şeyler birdenbire çok zevkli, çok heyecanlı, çok tatlı, çok renkli, kıvanç dolu görünmeye ve yaşadığında o tatları vermeye başlayabilir. Bunu Cenab-ı Hak yapmak istediği zaman her şey bir ayara bakıyor. Nasıl elektronlar üzerinden, elektrolitler üzerinden kişinin beyin dalgalarına, el, his, cilt, deri dalgalarına ufak ufak dokunuşlarla olmayan şeyleri onlara hissettiriyorlar ya. Cenab-ı Hak olan bir şeyin hakikatini zatına, kulluğun ki evrende var olan en büyük gerçeklik evrenin sahibiyle ilişkiye girme, ibadet dediğimiz. Bunun hazzını Cenab-ı Hak yaşatmaya başladı mı o zaman kişiyi bundan alamazsın. Habbebe ileykumul imana ve zeyyenehu fi kulubikum. Aynı şekilde düne kadar kopmayı göze alamadığı, içkisiz yapamam, şusuz yapamam, busuz yapamam, böyle arkadaşlardan ayrı yaşayamam sandığı o kötü çevreyi Cenab-ı Hak وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرَ size kafirliği bir nahoş gösterir ki, öyle bir nahoş gösterir. Kerraha ileykumul kufra vel fusuqa ve fasıklığı öyle nahoş gösterir ki, vel isyan ve isyankarlığı öyle nahoş gösterir ki, böyle beleşten verseler yapasınız kalmaz. Dileriz Allah Azze ve Celle bu ayette bahsettiği kıvama bizi kavuşturmadan canımızı almasın. Çünkü bu ayette müminlere, o sevdiği kimselerden bahsediyor. Kuşkusuz şu anki durumumuzla bundan çok çok uzak gözüküyoruz. Çünkü hala fasıklık çok keyifli, zevkli, dünyanın çeşit çeşit, envai çeşit vaat ettiği o renkli dünya hala gözümüzü alıyor, baştan çıkaracak etkiye sahip.